Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle.
Bugün yanımda Öykü var. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Öykücüğüm?
Merhaba. Kıyafet seçme oyunu oynuyoruz.
Sağ mı sol mu challenge.
Challenge. İlk başta Belinay başlıyor.
Evet. Ben başlıyorum.
Sonra
İş ne getirecek çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şu an sadece kameraya bakıyorum o kadar.
sağ mı?
Kameradan da gözükmüyor.
Sağ mı? Sol mu?
Ay şu an. Bu arada arkadaşlar benim kıyafetlerimle Öykü'nün kıyafetleri karışık.
Evet.
Ben bu diyorum ya.
Bunu aldım. En son.
Ne oldu çok merak ediyorum. Şu anda yanımda ama hiç göremiyorum.
Sağ mı? Sol mu?
Hmm, bu diyorum.
Bu çıkıyor. O zaman son olarak da saç sesimizle
Taç arkadaşlar. Yüksek sesle konuş bu arada.
sağ mı, sol mu?
Ee, bu taraf.
Bunu alıyorsun. Ve burada bitiyor.
Ve arkadaşlar.
Burada hemen giyinip geliyor Belinay. Bay bay.
Evet.
Tık biz geldik.
Geldik arkadaşlar ve ben benim kombinim bu şekilde oldu.
Arkadaşlar.
Tacım böyle. Üstüm böyle. Alt eteğimi pek beğenmedim.
Şimdi şimdi sıra bende.
Birazcık uydu gibi ama bilmiyorum.
Arkadaşlar sıra.
Şimdi sıra onda. Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi Öykü'nün kıyafetlerini hazırladık.
Ne?
Şimdi Öykücüğüm bakma şöyle ortada durursan sevinirim. Arkadaşlar. Şimdi sana alt sunacağım. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam. Bunu seçti Öykücüğüm. Şimdi yine bir kötü bir de güzel bluzlarımız, tişörtlerimiz var.
Ee, bu.
Sağ mı sol mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar taç seçecek Öykücüğüm. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam.
Şimdi ben bunları giyinip geliyorum.
Geliyorum.
Geldik.
Arkadaşlar geldik. Şimdi kombinlerimiz bu şekilde. Ben kendimkini pek beğendim. Öykümünki daha güzel oldu.
Tacım da burada gördüğünüz gibi. Şimdi akşam dışarı çıkma kombinimizi puanlıyoruz.
Biliyoruz. Yani yapacağız arkadaşlar kombin.
Gelin.
Şimdi biz kıyafetlerimizi hazırlayıp geliyoruz. Tık.
Hemen geliyoruz.